Anne. İnsanların yüzünü göremiyorum anne. Yalansız bir göze dalmak, sevgiyle dolup taşmak istiyor kalbim. İçinde kaybettiğim umutlarımı yarınlara taşımak ve yine onunla sonsuzluğa yürümek istiyorum. Üşüdüğüm gecelerde yıldız olmayan gökyüzüne çıkıp bir mum da ben yakmak istiyorum anne. Korkuyorum kimi zaman. Biliyorum kızıyorsun. Ben de sevmiyorum bu ürkek halimi. Ben de yüzüm hep gülsün istiyorum. Kuşları, böcekleri, yazı ve güneşi ben de sevmek, hayata pembe gözlüklerle ben de bakmak istiyorum anne. Hani derdin ya hep, erkekler ağlamaz diye. Meğer en çok erkekler ağlarmış. Derdim ve kederin paylaşıldığı masada ikiye bölünse de acılar, meğer en çok yükü erkek çekermiş anne. Susmak, susmak bazen en güzeli, konuşmaksa ayrı bir sanat. Ağlamak, duyguların kıyıya vurmuş hali, gülmekse görünen yüzü. Ben, ben neden konuşamıyorum? Benim dilim neden hep mürekkep oldu? Yoksa ben doğuştan dilsiz miyim anne? Biliyor musun anne? Her yağmurdan sonra sen gelirsin aklıma. Hayatın her cilvesini, her anne oğul sevgisini en güzel o minik damlalar anlatıyor. Sen yağmur, ben toprak. Öyle bir yağ ki anne, kokun benden hiç çıkmasın. Öyle bir yağ ki anne, kokun benden hiç çıkmasın.